Rüzgar saçlarımızı okşarken heyecanla İzmir'den Foça'ya doğru yola çıktık. Motosikletlerimizle birlikte güneşin altında uzanan yolculuğumuzun tadını çıkarmak için sabırsızlanıyorduk. Rotamızda bulunan Çiğli, Melemen, Buruncuk ve Ilıpınar gibi güzelliklerle dolu yerlerden geçerek Foça'ya ulaşmayı hedefliyorduk. Yolculuğumuza İzmir'in Buca semtinden başladık. Burada modern yapılar ve hareketli caddeleriyle şehrin enerjisini hissettik. Ancak kısa süre sonra şehrin kalabalığından uzaklaşmak için doğanın kucağına sığındık. Yemyeşil ormanlar ve göz alıcı manzaralar eşliğinde motosikletlerimizin hızına ayak uydurduk.
Sevgili dostlar, bugünkü gezimiz ee, Foça'ya geldik. Güzel bir atmosfer var. Sahildeyiz.
Sonunda bu güzelliklerle dolu yolculuğumuzun son durağı olan Foça'ya vardık. Tarihi ve doğal zenginlikleriyle ünlü olan bu sahil kasabasında rahatladık ve deniz kokusunu içimize çektik. Foça'nın dar sokaklarında dolaşırken tarihi limanı ve renkli balıkçı teknelerini gördük. Denizin mavisine hayran kaldık. İzmir'den Foça'ya yaptığımız bu unutulmaz motosiklet yolculuğu bize özgürlük, macera ve doğanın büyüleyici güzelliklerini yaşama fırsatı verdi. Her anı dolu dolu geçen bu yolculuk hayatımızın bir köşesinde her zaman özel bir yerde olacak. Kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederim. Eğlenceli ve bilgilendirici içeriklerle dolu videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.